Bir zamanlar köslerin kırmızı panjurların arasından beni arardı. Şimdi sensiz günler birbirinin tekrarı. Ayrılığın başladığı yer midir aşk? Sensizliği nasıl anlatsam? Sen olmayınca ruhum bedelimi terk ediyor. Dilsiz bir hüzün var içimde. Bu bir kara sevdanın katran karası hali kalbimdeki yerini başka bir şeyle dolduramadım. Seni düşündüğümde özlemin tomurcuklandı. İstemedim yüreğimin ezikliğini görmeni. Bak, sensiz de sevebiliyor seni. Sensizlik bu kadar yazdırıyorsa buna, varlığın kim bilir ne duygulara gebe kalacaktı. Sana yazarken kaç defa sildim sözleri, kaç kez ağladı kalemim. Ve yazmamak için kaç kalem kırdım bir bilsen. Sen de kendimi yordum, unuttuğum duygulara dokundum. Masası çekimine karşı koyamadım zamanla. Zaman, Öylesiz bir zaman. Takvim yapraklarını döküyor, bir bir ömrümüzden çalan. Bir zarar, bir ziyan, bin ziyan, Makam, sabır, çile ve kahır Vardır bunda da bir hayır Başka bir zamanda çıkmış olsaydın karşıma Belki mutlu sonla biten bir masal olurduk Belki sen de severdin beni Belki sevdiğine pişman olmazdın Şu dört duvar korunaklı kalemizdi bizim Yüklediğim anlamlar bir nefes kadar Yakın hissettiriyordu beni sana bulunduğun her yer cennetin bir tezahürü gibiydi yalnız dünyamda. Sensizliğini nasıl anlatsam? Sonunda tavsiye ettiğin kitabı aldım. Sevdiğin bir şeye sahip olmak, elini tutmak gibi. Kitabın her sayfasında bir başka resmin. Ön sözünde bir ilk bakışın. Arkasında da gidişin. Sensizliğini nasıl anlatsam? Diklerime kadar işlemiş özleminden başlasam, çözülürüm belki. Düşünsene, çatılmış kaşlarını bile özledim. Sen yazmadın, yazamıyorum. Ve parmaklarım küsüyor bana. Boğulu gözlerle senden gelecek mesajları bekler oldum. Sessizliği nasıl anlatsam? Konuşmadığımız her güne düğüm atıyorum. Ihlamur ağaçlarının gölgesi bile kendine doğru çekiyor beni binlerce mum yaksam da yüzümde karanlığın sayrılı, biz istemedik bu ayrılığı. Şimdi bir uyur gezerin boğazlanmış hayal gücünü andıran nezgisinde geceyle gündüz birbirine karışıyor. Biliyorum muhranlarım kalbini çok yordu. Ama bir tek sen anlarsın karanlıklarımda beni. İnan elimde olsa Yumurta sırasına boyanmış bir tahtanın üzerine kalbimi bırakır giderdim. Giderdim ama gidemiyorum senden. Yer gök şahidim olsun. Kendimi cezalandırdığım her gün her gece şahidim olsun. Seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Bir tek sen çözebilirsin içimdeki durumları hazırlıklı olmadığım soruları sormaya başladığında kural ihlali devreye girip inkara başvurmadan ya susuyor ya da konu değiştirmeye çalışıyordum Dilimi kilit vurup ağzımı mühürlemek o kadar basit değil oysa. Sözler savuran biri olmamıştım asla ama ya zihnime? Saha dışı kaldığım en zayıf noktaydı sana olan sevgim gibi. Derinden gelen uyarlarla savaşım gibi senden gidemeyeceğim. Tamam kabul ediyorum. Kalbim bende mukadder. Sensiz dolduramadığım zaman içime akıyor. Sanki bedenim ayrı, kalbim ayrı hareket ediyor. Sen vuslat olmayan bir özlem. Ben gözden uzak kapanmış bir perde. Ateşe verdiğim bir şiir olsam diyorum. Sonra sensizlik düşüncesi kahrediyor beni. Yapamıyorum. Seni çok özlüyorum. Kom saatinden son tane dökülürken zaman avuçlarında duruyor. Ve beni de bu şiirin içine hapsediyor. Burada bir tek sen görebilirsin beni. Bir tek sen görebilirsin beni. Hadi geldi çöz içimdeki de